Kaplanım. Gel oğlum. Sen benim kaplan bebeğimin kardeşi olabilirsin biliyor musun oğlum? Çok benziyorsun çünkü çok. Çok benziyorsun. Hmm. Oy benim oğlum. Oy benim oğlum. Kıtır kıtır yesinler. Ye bebeğim ye. Kıtır kıtır. Kıtır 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 yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Gel kara kızım. Hadi bakalım kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Geç ya bebeğim. Geç, geç, geç. Hadi bakalım. Hah. Hadi bakalım kıtır kıtır. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Hah. Lan bebeğini oraya bıraktım mama gel. Hah. Hadi bakalım. Hah. Hadi gel. Gel bebeğim. Gel bebeğim sen de burada ye gel. Hı. Hadi sen de burada ye. Sen de burada ye. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Prensesim nerede? Ay ne oldu ne? Ne yapıyorlar orada? Hmm, korktu benim kızım. Ablamıza şirinlik yapıyoruz. Gel buraya gel. Heh, tamam gel. Gel buraya bebeğim gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Hadi bakalım. Heh. Kıtır kıtır yesinler. Ay, biz ablamızı şirinlik yaptık. Kıtır yesinler kıtır kıtır. Beyazlım benim. Güzel kızım. Ay yesinler kıtır kıtır.